Mesela bu Özbeklere geçtiğinde Özbek bile alıyor, Kazaklara geçtiğinde. Kırgızistan'da merak sorularınız varsa dışarıdan sorabilirsiniz. İsterseniz birkaç arkadaş yardımcı olur size.
Айтылган сөзгө бекем бурунганмын. Мен сенин кулунуңмун, Кыргызстан.
Ayrıca 300'den fazla kabilemiz var ve
Çocukların aynı şekilde cüzdan üzerindeki tasarımı olmuyor ama
Adım Abdurrahim Al Hüseyin Mayga, Maliliyim. Burada Mali'yi anlatmaya gelmişiz. Mali'yi Türk öğrencilere tanıtmak gerçekten bizlere gurur, bizim için gururdur, bizim için onurdur. Özellikle buradaki güzel liseye geldiğimiz için çok memnun oldum. Burada bizim ülkemizle ilgili kültürel eşyaların gösterimini yapıyoruz. Onun dışında hem biz kendi giysilerimizi giyip de onlara kültürümüzle tanıştırıyoruz ve değişik şeyleri gösteriyoruz.
Benim ismim Beksultan, Kırgızistanlıyım. Buraya gelmemizin amacımız kendi kültürümüzü tanıtmak ve neyi kullandığımız, hayatımız nasıl olduğunu onları hep bahsetmek amacıyla geldik buraya öğrencilere.
Tabii güzel oluyor. İlk defa görüyoruz bunları da biz. Tanıttılar kendime ülkelerini yani. Mesela Mali'ymiş, ilk defa duyduğum bir ülkeydi benim. Sadece buradan Filistin'i duymuştum daha öncesinde. Onun dışında Pakistan falan hiçbir şekilde yöresel herhangi bir şeyini bilmiyordum. İlk defa görüyorum yani.
İlk defa böyle bir okulumuzda böyle bir etkinlik oldu. Çok güzel, hani en azından çok bir bilgimiz olmasa da göstererek öğrendik yani.